Aslına bakarsak gözlerimizi kapattığımızdan başlar karanlık. Aydınlığa kavuşmak ve renklerin farkına varabilmek için gözlerimizi açmamız gerekir. Ben de sizden tam olarak bunu bekliyorum. Ne yani? Gözlerimizi açıp kapatmamızı mı demeyin. Çünkü sizden bunu beklemiyorum. Öğrenmeye kapalı zihinlerinizi bilgiye açmanızı ve bilimin renklerinin farkına varmanızı istiyorum. Son cümleme takıldınız herhalde. Bilimin renkleri mi olurmuş? Tabii ki. Bilimde renklerin önemli bir yeri var ve bilimdeki renklerin hepsinin ayrı bir manası var. Şimdi hem hayatımıza hem de bilime biraz renk katarak bilimdeki renklerin anlamını çözmeye çalışalım hep beraber. Şimdi kısa bir giriş yaptıktan sonra deneyimize başlamak istiyorum. Buzlar olduğu için ilk olarak deneyimize başladıktan sonra deneyimizi birazcık size anlatacağım. E, suyumuza karbonat eklememiz gerekiyor. Onu ekledikten sonra buzlarımızı her bir bardağımızın içine ekleyeceğim. Bu arada bunlar, bu buzların içinde lahana suyu bulunmakta. Hemen ekliyorum. Bu şekilde. Ee, maddeleri sıralamak istiyorum. Bunun içinde sabunlu su bulunmakta. Bunun içinde limonlu su bulunmakta. Bunun içinde normal su, bunun içinde sirkeli su, bunun içinde karbonatlı su bulunmakta. Şimdi e, deneyimizden bahsetmek istiyorum biraz. İlk olarak asit ve bazları tanımlayarak başlayalım. Su çözeltilerinde hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Su çözeltilerinde hidroksit iyonu veren maddelere ise baz verir. Renk bunun neresinde demeyin. İşte tam da bu kısımda. Biz asit ve bazları ayırt ederken bir takım ayraçlar kullanıyoruz. Metil oranj, turnusol kağıdı, fenolftalein gibi ayraçlar. Fakat e, bizim e, bu ayraçlara erişimimiz olmadığı için biz daha doğal ayraçlar kullanıyoruz. Bu ayracımız ne? Kırmızı lahana suyu. İlk olarak kırmızı lahana suyunu kaynattıktan sonra yarım saat soğumasını bekledik. Ondan sonra onları süzdükten sonra dondurup e, bu sayede doğal bir ayraç elde etmiş olduk. Şimdi bizim deneyimizde dikkat etmemiz gereken yer şu. Eğer biz bu kırmızı lahana suyu küplerimizi attıktan sonra karışımımız e, mavimsi ve yeşilimsi renkler alıyorsa baz, pembemsi ve kırmızımsı renkler alıyorsa asit olacak. Ve bu sayede biz bir maddenin asit mi baz mı olduğunu ayırt etmiş olacağız. Ee, şimdi karışımlarımıza bir göz atmak istiyorum. Hangi renkleri aldığına dikkat edelim. Çünkü e, asit mi baz mı olduğunu ayırt ederken en önemli etken aldığı renkler. Şimdi görebiliyoruz ki bu karışımımızın aldığı renk mavi. E, mavimsi ve yeşilimsi renkler oluyorsa baz olduğunu anlamıştık. Yani karbonatlı suyumuzun baz olduğu çıkarımını yapabiliriz bu sayede.
Ee, diğer bir karışımımıza gelelim. Sirkeli suyumuz. Pembemsi ve kırmızımsı renkler alıyorsa asit demiştik. Ve bu sirkeli su karışımımıza baktığımız zaman bunun kırmızımsı bir renk aldığını görüyoruz. Yani bunun da asit olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir karışımımıza geldik. Bu saf su, yani normal su. Biliyoruz ki ilk buz küplerinin rengini görmüştük. Buz küplerinin renginde suyun içine bu lahana suyu buz küplerimizi attığımızda bir değişim olmadı. Yani bu maddenin ne asit ne de baz olduğunu söyleyebiliriz. Bu normal su nötr bir karışımdır, nötr bir maddedir. Sonra gelelim diğer bir maddemize, limonlu su. Bunun pembemsi renkleri aldığından yola çıkarak bunun bir asit olduğuna da ulaşabiliriz. Ve son olarak da gördüğümüz gibi bu da rengi şu şekilde daha güzel gözükecektir. Sabunlu suyumuz. Bunun da yeşilimsi bir renk aldığından yola çıkarak bunun da baz olduğuna ulaşabiliriz. Şimdi renklerimiz gayet güzel diye düşünüyorum. Şunu karıştırmadık. Bunu da karıştıralım. Bu şekilde. Ee, bu deneyimizin sonucunda şu çıkarımlara ulaşabiliriz. Biz bir takım ayraçlar kullanarak maddelerin asit mi baz, ol, asit mi baz mı olduğunu rahatlıkla ayırt edebileceğimize ulaşmış olduk. E, deneyimizde gördüğümüz gibi renkli görüntülere sahne olduk. İnşallah e, hayatınıza renk katabilmişimdir diyorum. Ve videoyu güzel bir temenniyle bitirmek istersem şöyle derdim. İnşallah bilimin renkleriyle aydınlansın hayatınız ve hepinize iyi günler diliyorum.